Merhaba arkadaşlar, Bahissayfam.com'un 5 Nisan özel maç analizleriyle karşınızdayız. Bu hafta içi Şampiyonlar Ligi mücadeleleri tekrardan start alacak ve bir diğer müsabakamız ise Bayern Münih evinde Benfica'yı konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Bayern Münih galibiyetine 1.25, beraberliğe 6, Benfica galibiyetine ise 7 verilmekte. Arkadaşlar, Panzerler biliyorsunuz ikinci turda Juventus'la eşleşmişlerdi. İtalya'daki maç ilk maç 2-2 beraberlikle sonuçlanmıştı. Almanya'daki maç ise normal süresi 2-2 bitti. Uzatmalarda 4-2 yenerek nefesleri kesen bir mücadele sonunda Bayern Münih adını Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline yazdırdı. Biliyorsunuz Bundesliga'da şampiyonun en büyük adayı Bayern Münih şu an. Ve kadrosunda Müller, Lewandowski, Robben, Douglas Costa gibi müthiş bir gol ayaklarına sahipler. Hücum futbolunu en iyi oynayan takımlardan biri ve tek hedef Şampiyonlar Ligi'nde finale gidebilmek olacaktır. Bayern Münih'in her sezon başlangıç parolası Şampiyonlar Ligi'nde finaldir arkadaşlar. Konuk ekip Benfica için ise bence artık kül kedisi masalı onlar için bitti arkadaşlar bu kurayla birlikte. Şampiyonlar Ligi ikinci turunda Zenit'le eşleşmişlerdi. Evinde 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Deplasmanda ise 2-1'lik bir galibiyet. Her iki maçta da Zenit'e üstünlük sağlayarak Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final adını yazdırdılar. Nicolas Gaitan takımın en etkili silahı ama onlar için masalın sona erdiğini düşünmekteyim. Keyifli bir mücadele bizleri beklemekte. Arkadaşlar, bankocu arkadaşlarım için alt, sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı 0, maç sonucu 1. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim. Facebook ve Twitter'dan takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. O yapıcı eleştirilerinizi, güzel yorumlarınızı ve özelden attığınız çok güzel mesajları da görebilmekteyim. Vaktim oldukça arkadaşlar sizlere mesaj atmaya çalışıyorum ben de. Çok teşekkür ederim bu güzel yorumlarınız için. Bahissayfam.com'u bahissayfam.com'dan izleyin arkadaşlar. İyi günler.